Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Bugün de sizlere Aydem Enerji Anonim Şirketi'nin halka arz işlemleriyle alakalı bilgilendirme yapacağım. Öncelikli olarak halka arz oransal dağıtım yöntemiyle halka arz işlemi gerçekleşecek, bilginiz olsun. Halka arz süresi ise 19 Nisan, 20 Nisan, 21 Nisan ve 22 Nisan tarihleri arasında talepler toplanacak. Bunlar bilginize sevgili dostlarım. Mevcut pay satışı 105 milyon lot. Bedelli pay satış kısmı, yani şirketin kasasına girecek kısım ise 5 milyon lot olacak. Bilginize ek pay satışı ise 20 milyon lot olacak. Yani toplam lot olarak baktığımızda 130 milyon lot, ancak ek pay satışını dışarıda bıraktığımız zaman 110 milyon lot olarak karşımıza çıkacaktır. Bilginize sevgili dostlar. Ek pay dışı toplam lot ise 110 milyon diye söyleyebiliriz. Bunun dışında dağıtım oranlarına baktığımız zaman yurt içi bireysele 55 milyon lot, %50 pay kısmı, yurt içi kurumsal 33 milyon lot, %30 pay kısmı, yurt dışı kurumsala 22 milyon, %20'lik pay kısmı dağıtılacak. Yani yurt içi bireysele bizim alabileceğimiz lot ise 55 milyon lot olacak sevgili dostlar. Bizim Twitter'da Solakoğlu abimiz var. O hesaplamış bunu natural gaza göre. %3.65 çıkmış. Yani 100 bin liralık alımda 3650 TL civarında bir hisse bize verecektir. Bunun için de ona teşekkür ediyoruz hesapladığından dolayı. %3.65 karşımıza çıkmış sevgili dostlar. Bunun dışında konsorsiyum ana lideri ve eş liderlere baktığımızda, yani halka arza katılabileceğimiz kurumlar, konsorsiyumun ana liderleri Garanti Yatırım, İş Yatırım, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi, Yapı Kredi Yatırım Anonim Şirketi, eş liderler ise Halk Yatırım Anonim Şirketi, Vakıf Yatırım, Ziraat Yatırım olarak karşımıza çıkıyor. Konsorsiyum üyelerine baktığımızda, yani halka arzına katılabileceğimiz kurumlar şu şekilde. Ak Yatırım, Alnus Yatırım, Anadolu Yatırım, Ata Yatırım, Deniz Yatırım, Oyak Yatırım, Şeker Yatırım, Türk İş Yatırım, A1 Kapital, Gedik Yatırım, Global Yatırım, İCBC Yatırım, ING Yatırım, Phillip Capital, Tacirler Yatırım, Ünlü Yatırım, Investas, Info Yatırım, İntegral Yatırım, Mex Yatırım, Osmanlı Yatırım, QNB Finans Bank, Tera Yatırım, Yatırım Finansman Anonim Şirketi olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan da katılabiliriz. Fiyat aralığı yöntemi uygulanacak sevgili dostlar. Yani 8,5 liraya ve 9 lira 90 kuruş aralığında 5 fiyat türünde talep toplanacak. Mesela şu an için hangi fiyatlar belirlenmiş bilgim yok. Mesela 8,5, 8,75 diyelim, 9, 9,25 seviyelerinde. Bizim belirlenen fiyat şöyle olsun. 8,5 liradan olsun veya 9,5 liradan diyelim. Bakın, emir verdiğinizde o fiyat aralığında siz 9,5 liralık 3. seçeneğin altında bulunan seçenekleri seçerseniz, yani 9,5 liranın altında kalırsanız, siz 8,5 lira emir vermişseniz sizin lotlarınız gelmeyecektir.
Yani 9,5 lira eşit 9,5 liraya, çünkü dağıtılacak fiyat 9,5 lira, 9,5 lira ve üzerinde emir verirseniz bu dikkate alınacak, bilginize sevgili dostlar. Bunun dışında şirketle alakalı ufak bir bilgilendirme yapmak için ne iş yapar Aydem Enerji diye paylaşayım şöyle sizlere. Enerji sektöründe ezberleri yıkan yaklaşımımız ve ilkleri hayata geçirme azmimizle elektrik üretim, dağıtım, perakende alanlarında faaliyet gösteriyor. Ülkemizin sürdürülebilir geleceği için çalışırken yenilenebilir enerjiyi su, rüzgar, jeotermal ve biyogaz kaynaklarından enerji üretip satım işlemlerini yapıyormuş şirket. Üretim ve dağıtım işlemlerini gerçekleştiriyormuş. Bunun dışında bu halka arzlarda teminatlandırma işlemleri aynı şekilde var dostlar. Bakın bunun için çok paranız olmasına gerek yok. BIST 30 hisseniz varsa veya farklı döviz cinsinden kaynağınız varsa bunları da bozdurmadan teminat gösterip hisseleri alabilirsiniz. Bununla alakalı da bir sonraki videoyu atacağım. Hangi kurumlardan hangi araçları, sermaye piyasası araçlarını teminat gösterebiliriz? Bununla alakalı da bilgilendirme yapacağım. Genel olarak bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Tarihi bir daha tekrar edeyim de şöyle yukarıda karışmasın, <laughs> biliyorsunuz az önce halka arzla alakalı bir tane daha video çekmiştim. Orada tarihi yanlış söylemiştim. Tekrar düzelttim tabii ki. Şöyle diyelim. 19 Nisan, 20 Nisan, 21 Nisan, 22 Nisan tarihleri arasında olacak. Bu şekilde. Fiyat aralığı yöntemi olacak. Fiyatı da zaten söyledim sizlere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle, bol kazançlar efendim.